Merhabalar canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Balık burcu yorumu yapacağım. Çay falı kapattım bunlar için. Niyetlendik. Sizler de niyetlerinizi tutun canım benim. Ona göre açıp yorumlayalım. <clears throat> Canım bir işte sana karşı cimri davranan bir insan var. Maddi manevi bir cimriliği var. Senin istediğin yönde olayını geliştirmiyor. Gönül ilişkisi adına olabilir. Yani sana istediğini sunmuyor, yani bir seviyorum demiyor ya da bir ilgi duyuyorum demiyor. Sürekli seni sürümcemede, ikilemlerde bırakıyor. Kafa karışıklığı yaşıyor, yaşatıyor sana. Seni yoruyor böyle enerjisi. Senin istediğin yönde, yani sana bir cimrilik yapıyor, anladın mı bu konuda? Senin kalbini yoruyor, üzüyor veya maddi anlamda bir şey bekliyorsun. Almıyor, satmıyor, getirmiyor, götürmüyor. Hane içerisindeki eşin de olabilir, düşündüğün, aklındaki, gönlündeki kişi de olabilir. Sevdiğin insanla e, bu şekilde bu yönlü bir e, anlaşamamazlığın, bir uyumsuzluğun var canım benim. Bir dileğin var. Aman ya Rabbi nasıl çıkmış. <clears throat> Şurayı görüyor musun? Şurayı görüyor musun canım benim? Bir melek kanatlanmış üstüne binmişsin. Ben böyle fal görmedim canım. Evet, ben de çok şaşırdım, bakar mısın? Böyle bir meleğin üstüne binmiş, kanatlarını açmış. Bu meleğin de elinde bir ok var sanki. Artık hem maddi hem manevi zenginliğe kavuşacaksın. Aradığın gücü bulacaksın canım benim. Bir toparlanıp kendi kendine gelmen olacak. Belki de artık küllerinden yeniden doğacaksın canım benim. Seni yıpratan şeyleri geride bırakıyorsun. Maşallah falınıza, harika. Şurada bir işin yarıda kalmış, yarım kalmış, tamamı gelmemiş. Evet, bu işin maddiyatın adına olabilir. Cebinden biraz paralar çıkmış, harcamak zorunda kalmışsın. Belki bir işe yatırmışsın, karşılığını görmemişsin. Ama şurada hemen topluca bir para birikimi seni bekliyor. Bir miras veya hukuksal yönlü bir işin olabilir. Buradan gelecek iki yönlü param var canım benim. Biri miras olabilir, biri de hiç beklemediğin bir yerden geliyor, seni mutlu edecek. Ee, aynı zamanda bak şurada da kazançların yukarıya doğru artmış. Yapacağın işte olumlu gelişmeler yakalayacaksın. Hane içerisine mutluluk verecek bir gelişme yaşanabilir. Ee, sanki bir haber geliyor. Günleriniz bununla mutlu geçecek canım benim.
Sevdiğinden ayrı bir balık burcu canımsan. Burada bir sevdiklerine kavuşma ve özlem giderme var. Artık bir ortak yol bulunuyor gibi. Öyle çıkmış, öyle görünüyor. Alt tabağımızı yorumlayacağım. Parasal açıdan rahatlayıp feraha kavuşacağım bir ortam çıkmış canım benim. <clears throat> Artık maddiyatını güçlendireceksin. Güçlenen bu maddiyatınla birlikte çok ferahlı günler yaşayacaksın. Hem de gönül ilişkilerin çok gelişip canlanacak. Ev ortamındaki huzurun artmış. Sanki kimseye söylemeden bir iş yapıyorsun canım benim. Buradan maddiyatın çok güçlenecek. Bir alım satımın var. Belki el işi gibi, hobileriniz gibi bir şeylerden bir maddiyat gelecek gibi. Ya da kimseye söylemedin, kafana koydun, gittin ortaklaşa bir iş yaptın. Sonucu güzel gelmiş. Burada canım benim bir türbe gibi bir yere girmişsin. Bak şurada görebiliyor musun? Ellerini açmış dua ediyorsun. Kapalı bir ortamda dua ediyorsun. Tek başına odanda olabilir. Veya bir türbe ziyaretin, cami ziyaretin olabilir. Veya gönlünden buraları geçirip bir e, dua ediyorsun. Böyle çok dua ediyorsun. Kapalı bir yer ama kimse yok. Senin bile istediğini kimse bilmiyor yani. Bu tek sana ait, içinde tuttuğun bir konu. Kafa dağınıklıkların var. Bazı konularda kafa dağınıklığı yaşıyorsun, can sıkıntısı yaşıyorsun. Ama konularında netleşmenle birlikte bu can sıkıntısını, kafa karışıklığını yeneceksin. Size kırgın, küskün olan veya siz e, kırgın, küskün olabilirsiniz. Burada bir kavuşma gerçekleşmiş. Bak, erkekle bayan da olabilir. İki bayan küsse artık onlar da olabilir ama burayı ilişki anlamında yoracak olursam canım benim, gönül koyduğun belki eski eşin olabilir veya işte nişanlın olabilir, ayrıldığın partnerin olabilir. Burada tekrar bir kavuşma, buluşma gerçekleşmiş. Ama bu kişi, şunu da söyleyeyim, ilk adımı senden bekliyor, bir işaret bekliyor canım benim. Evet. Sizler için yorumumuzu yaptık. Canlarım, gözlerinizden öpüyorum. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.